Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler getirdim. Demet Özdemir Mart ayında elli dergisine konuk oldu ve birbirinden güzel pozlar vererek sevenlerini sevindirdi. İşte sizler için Demet Özdemir'in birbirinden güzel dergi çekimleri ve dergiden olan kareleri. Herkes güzeller güzeli oyuncumuzu yepyeni bir dizide görmek istiyor. Bakalım yaz sezonunda yeni bir diziyle ekranlara dönecek mi? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.